Arkadaşlar bugün sizinle Meryem Can'a makyaj yapıp ve saçlarına azıcık renk katacağız. Ama bugün size küçücük bir duyurum var. dört abone olmuşuz. Millet dört bin, dört milyon abone oldum diye seviniyor. Ben dört abone oldum diye seviniyorum. Bu nasıl iş anlamadım. Ee, ben bu arada çok... E, <laughs> tamam keselim burayı. Kesmedim. Neyse ama aa, <laughs> kafam çok karıştı arkadaşlar. Neyse ben e, Meryem Can'ın bayağı aradıktan sonra Winx Club adında bir şarkısını buldum Meryem Can'ın. Sesi çok gelmiyor ama kendisi onu oynuyor. Winx Club Meryem Can e, Winx Dünya açılış şarkısını seslendiriyor diye başlıyor başlığı. Neyse aman çok uzatmak istemiyorum, geçelim.
Winx Club ışıldarız biz sihirli bir pırıltıyla. Yeni maceralar, sihirli arkadaşlar, kalbimiz heyecan dolar. Biz birlikteyken Winx Club gücü bizimle, kanatlarında ışıltılar. Şimdi gökyüzünde uçalım seninle, kalplerimiz alevlenir biz birlikteyken. Şov başlıyor yakışıkları, düşler gerçekleşiyor, bak yıldızı parlıyor, gücünü göster bize.
Arkadaşlar şey bu arada ben yeni bir uygulama geliştirdim. YouTube Türkiye'de bir ilk. Yani iki uygulamayı birden kullanıyorum. Ee, bir tane yani makyaj uygulamasını kullanıp diğer şekilde de bir de şöyle bir şey var. Çoğunlukla böyle şey yaptıklarında ben de öyle başladım işe. Ee, böyle arkadaşlar şarkı açıyorlar. Küçücük bile ses yok, konuşmuyorlar. Ama ben konuşmak istiyorum sizinle. Eğer e, kanalım bayağı bir gelişirse, yani birçok kanal gibi geliştirmeyi düşünüyorum açıkçası. Bu arada sıkıldıysanız çok özür dilerim. Yani tam kendime odaklayamıyorum. Gelecekte çok güzel fikirlerim vardı yani YouTube kanalı falan açmak. Neyse devam edelim. Rujumu bu arada yaptım bu arada. Konuşmayı unuttum. <laughs>
Gel bizimle, kapat gözlerini, özgür bırak kendini, elini tut benimle gel. Winx Club ışıldarız biz sihirli bir pırıltıyla. Yeni Maceralar, sihirli arkadaşlar, kalbimiz heyecan dolar. Biz birlikteyken Winx Club gücü bizimle, kanatlarında ışıltılar. Şimdi gökyüzünde uçalım seninle, kalplerimiz alevlenir. Biz birlikteyken zorlu bir görev başlıyor. Bir arada olursak başarırız sonunda. Gücünü göster bize, gel bizimle. Kapat gözlerini, sen özelsin. Özgür bırak kendini, çok güzelsin. Elini tut benimle gel.
Arkadaşlar bu arada da yüzümü de göstereceğim. Eğer nasıl desem. Bir ara göstermek istiyorum. Bu arada sürekli kestiğim için de çok özür dilerim. Kesin anlamamışsınızdır. Ee, şarkı diyorsunuz ki diyorsunuz ki bulamamıştır falan, e, Winx şarkısı açmıştır diyorsunuz ama Winx Club Meryem Can şarkısı yazarsanız çıkacak. Kesinlikle. Yani ben sadece Meryem Can şarkısı yazdım. Çıktı orada. Meryem Can'ın yüzü de var. Ay, düşüyorum şu an. <laughs> Neyse arkadaşlar, iki saate bir şey yapamadım. Doğrusu. Biraz daha şarkı açacağım. Sonra size önemli bir şeyler anlatmak istiyorum. Açıyorum.
Winx Club ışıldarız biz sihirli bir parıltıyla. Ve işte Winx Club gücü bizimle, kanatlarında ışıltılar. Winx Club ışıldarız biz sihirli bir parıltıyla. Yeni maceralar, sihirli arkadaşlar, kalbimiz heyecan dolar. Biz birlikteyken Winx Club gücü bizimle, kanatlarında ışıltılar. Şimdi gökyüzünde uçalım seninle, kalplerimiz alevlenir. Biz birlikteyken.
Evet arkadaşlar, şarkı bitti. Şimdi hem konuşup hem de size bir şeyler anlatmak çok istiyorum. Arkadaşlar benim şöyle fikirlerim var aslında. Bir yandan yapıyorum bu arada. Ee, şu şekilde fikirlerim var. Hani çoğu YouTuber, ben bilmiyorum yani bu kadar zor olacağını bilmiyordum. Yani bayağı bir iş gerektiriyor YouTube. Biliyor, bilmiyordum daha doğrusu. Kolay çekeceksin, açacaksın. Daha, ben daha önceden de bir kanal açmıştım. sıfır nokta sıfır izlenme yani. Şu an dört abone, dört arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Ee, abone oldukları için.
İnşallah daha büyük yerlere gideriz diye düşünüyorum. Bir yandan da şunlar kötü oldu. Şunu da çıkartalım. Leke varsa yüzüne lekeyi de şimdi <laughs> temizleyeceğim. Tamam, yokmuş. Göze geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, siz de yorumlara yazabilirsiniz. Nilüfer e, şunu şeyini yap. Ben iki türlü bir kanalda açmayı aslında düşünüyorum. E, yapacağım da benim bir sürü hesabım var. Açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani birazcık heyecanlıyım desem sorun olmaz herhalde. Ee, bu arada arkadaşlar e, şeyimizi de söyleyeyim. Konseptimizi de söyleyeyim. Biraz rock tarzı bir şeyler yapacağım. Diğerlerini de öyle demiştim ama hiç öyle olmamıştı arkadaşlar. Çok özür dilerim. İşte yapmaya devam ediyorum. Ne diyecektim unuttum. Hatırlayıp geliyorum. Arkadaşlar buldum hemen sizin için minnacık bir saniye ama ben yarım. Çok fazla oldu. <laughs> Kabul ediyorum. Birazcık ha, küçültmemiz lazım. Bak, bu şekilde iyi. Bu arada çok özür dilerim. Tam odaklanamıyorum her şeye. Neyse arkadaşlar, göz torbalarını alacağım şimdi. Çünkü bayağı bir Meryem Can'ın göz torbası var. Görünmüyor fazla makyajdan dolayı ama. Bunu yüklensin geliyorum. Ay yüklendi bile, tamam. Tamam yüklensin. Tamam arkadaşlar, elinden geldiği kadar gitti. Ee, şimdi saç rengini diğer tarafta yapacağım. Şimdilik bu kadar. Diğer tarafı geçiyorum şimdi ben arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Arkadaşlar geldim, hemen şöyle giriyorum. Girdim arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz saç renklerini yapmaya. Yine devam ediyorum. Bu arada sevmediğiniz yerleri kaydırabilirsiniz. Yani ben diğerleri gibi sıkmıyorum. Neden diye sorarsınız. Yani çok izlenmeleri olsun diye yapıyorlar ama ben bunu sevdiğim için, yani ne para için, yani hiçbir şey için yapmıyorum. Sadece böyle hani diyorlar ya arkadaşlar falan, izliyorum ben. Biraz şaşırdım, geliyorum. <laughs> Bayağı bir şaşırdım. Arkadaşlar yapıp geldim. Önceki haline de bakalım bir isterseniz. Ben şimdiki hali daha güzel oldum. Göz rengini değiştireceğim şimdi arkadaşlar. Ee, göz rengi normalde siyah. Ben mavi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yakışırsa tabii. Aa dur, bir şey unuttum arkadaşlar. Geliyorum hemen mi diyecektim. Geliyorum. Geldim arkadaşlar, yapmaya devam ediyorum. Mavi renk yapacağımı söylemiştim. Şu şekilde. Tabii güzel olursa.
Siyah en güzeli bence arkadaşlar. Boş konuşuyorum. Bu videoyu atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum. Çünkü çok fazla boş konuştum. Neyse, e, dudak çizgilerini yapacağım şimdi. Siyah. Bir ters. Neyse. Şöyle küçük bir şekilde daha belirginleştirelim şuraları. Tamam. Şimdi göz kenarlarındaki eyeliner çekeceğim. Tabii çekebilirsem soda var. Çok güzel mi oldu, çirkin mi oldu anlamadım ya. Neyse arkadaşlar, e, şurayı da tamamladım mı? Tamam. Şu yanlışlıkla taşımış. Arkadaşlar bitirdim sonunda. Gözlerinin rengi tam olmadı, o yüzden yapacağım şimdi. İlk önce göz kenarlarını aynı boyutta yapmam gerekiyor. Şunu şu şekilde yaparsak göz kenarı biraz şey oluyor. Hı, tamam. Şunu da biraz şöyle yaptık. Aa, gözü ne renk oldu bunun? Mavi yapacağım ben şimdi arkadaşlar gözünü. Aa, çok şirin oldu aslında. Evet arkadaşlar. Şimdi bitirdim ben Meryem canımızı. Bence ilk halinden daha güzel oldu. Yorumları yazın. Oldu mu olmadı mı? Bu arada ben küçük bir duyuru videosu da yapacağım. Yüzümü de orada göstereceğim. Bugün yapacağım hem de. Beklemede kalın. Güle güle. Hepinizi çok seviyorum. Kapatamadım. <laughs>